Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te en çok indirilen harita modları arasında bulunan orman moduna bakacağız. Hani sadece orman modu değil, çok farklı şeyler de var ormanın içinde. Mod acayip hoşuma gitti. Zaten şu an arkada hafiften görüyorsun muhtemelen ama bu chilliad tarafı tamamen ormanlarla kaplanıyor ve güzel bir doğada şu aracımız üstünde bulunan bisikletli sürüş yapmayı deneyeceğiz. Aynı zamanda size modu az çok tanıtmış olacağım. Kurulumunu en basit şekilde size göstereceğim. Rahatlıkla kurabileceksiniz. Kurmak isterseniz içiniz rahat olsun yani, yapabilirsiniz. Ben sabırsızlanıyorum. Hazırsanız hemen geçelim. Sevgili dostum, video hoşuna giderse eğer ve beni desteklemek istersen videoya bir like tuşuna basarsan çok çok memnun edersin beni. Az çok görüyorsunuz zaten çevredeki ağaçlandırmanın arttığını. Aracı bir çalıştıralım. Geziye doğru çıkalım. Dağda sürüşümü bisikletle yapacağım. Çok keyifli olacağına inanıyorum. Hep araba sür sür nereye kadar abi? Zaten arabamızı her zaman sürüyoruz. Haritada birkaç ikon var. Zaten görürsünüz, bir tane burada var, bir de burada var. İkisini de göstereceğim. Ben şöyle önce etrafından bir dolaşayım. Ağaçları zaten direkt ortamın havasını değiştirdiğini görüyorsunuz. Direkt ormanın içine dalacağım ben. Normalde zaten chilliad tarafı ormanlık alan ama çok fazla ağaç yok. Ve bu modu çok beğenmişler, çok sevmişler. Baya güzel ve keyifli bir mod. Hani buralarda böyle arazi gezisi yapmak için gayet uygun ve sizi cezbedecek bir mod olduğunu düşünüyorum. Neyse ben şöyle aracımda daha fazla eziyet çekmeden bir yere bırakayım, bisikletimi alayım. Lan bisikleti yere düşürdük ya. Bisiklette şöyle doğa yürüyüşümüze, sürüşümüze başlamadan önce bisikleti azıcık güçlendirsem nasıl olur acaba? Oo, bisiklete bak, devir mevir var, vites vites var oğlum, bu nasıl iş? La, çıkmıyor. Tamam, biraz hızlandırdım bisikleti de daha rahat gezelim diye. Hani şöyle çok... Hop. Abi bak şimdi daha bu işin başlangıcı, biraz daha ormanın derinliklerine gidiyoruz. Ben en güzeli şuradaki ilk önce bir ağaç evimize rotamızı alalım. Hani rota üzerinden gitmek zorunda değiliz. Zaten haritada bir rota gözükmüyor sanırım burada. Başka yerlerden gözüküyor. Biz olağan dışı yerlerden gideceğiz. Bisikleti iyi ki hızlandırmışım abi bak, 60-70 ile bisikletle gidiyoruz. Arabayla buralarda 60-70 ile gidersek var ya hiç kontrol edemeyiz. Çok tepelere çıktıkça ormanlık alan bitti. Çünkü buralarda asıl yoğunluk yok. Asıl yoğunluk şimdi gideceğimiz yerde. Biraz yukarıdan bakalım. Lan Chilliad'a doğru çıkıyoruz ha. Asıl ormanlık şuradan gözüküyor. Buralar kendi ağaçları zaten. Çok bir numarası yok buraların açıkçası. Biraz yaklaşalım oraya doğru hızlıca. Bak şurayı görüyor musun abi? Her yer ağaç olmuş ya. Bilmiyorum, yeşil sevgisi uyandı içimde, böyle yeşil renk sevgisi uyandı. Rota da geldi bu arada. Da rotayı takip etmesek de olur. Yani etmesek mi? Etsek mi? Bilmiyorum ki. Şimdi ölümsüzlük de açık değil sanırım. Vallahi aşağı uçarsak ölürüz. Keyfine çıkaralım ya. Niye kasıyoruz ki kendimizi abi? Çıkaralım keyfimizi. Ne güzel orman derinliklerine doğru gidip orada bir ağaç evimizde kamp yapmak keyifli olur ya. Lan çakala bak.
Çekil lan. Oğlum burada bazen böyle kurt murt oluyor. Kaplan maplan denk geliyor. Vallahi yiyor adam ha. Aha. Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm. Abim ya burada bir ağaç ev varmış. Bizi oraya bir gönder. Ablacım pardon ya. Uzaktan. Neyse. Daha rezil olmadan kaçalım. Ve ağaç evimiz gözüküyor mu buradan? Ben şu an göremedim. Vallahi ikona doğru ilerliyorum hızlıca. Şuradan şöyle kaçak gideceğim ya. Boş ver, yolu uzatmayalım. Abi zaten dağ sürüşünde değil miyiz biz? Dağ bayır. Yardıralım. Ulan bisiklet de ne güçlüymüş ha. Dümdüz duvarı tırmanıyor. Evimizin ucunu gördüm ben. Ağaç evimizin. Bisikletle sürüş bence keyifli ya. Hani ormanın içinde şu ağaçların güzelliğine bakar mısın abi? Ve büyükler de ha, öyle küçük ağaçlar da değil. Ve küçük kulübemize geldik. Burada köpeğimiz de var. Oo Bobby. Oğlum nasılsın dostum? Bobby'cim. Oğlum yemin de var bak. Keyfin de yerinde. Şu evi bir dolaşalım. Daha sonrasında farklı şeyler göstereceğim size. Aa burada araba da varmış. Güzel. Beğendim. Bu da tuvalet mi? Oğlum bu tuvalete nasıl sığacağım lan ben? Hani burada anca küçük tuvaletini yaparsın. Büyük yapmak istediğin zaman otursan bacakların falan <laughs> çarpar sağa sola ya. Ne bileyim. İçi gözüküyor mu bunun? İçinde bir şey var mı? Aa vallahi tuvalet varmış lan içinde. Ulan helal olsun be. Hatta şu şeyi yapalım bakalım. Ana. Aa kapısı açılıyor lan. Dur. Kapı bir açılıyor gibi oldu sanki. Oynadı kapı, ben gördüm. Tuvalete girdik. Aa bak tuvalet bu kadar. <laughs> Burada sıkılırsın lan. İçeride kaldık. Açıl lan kapı. Yok abi burada tehlikeli ya burası. <laughs> Burada ne yapacaksın? Şimdi evimizin etrafına bakalım. Burada tüp müp var. Buralarda değişik bu motor tamir edilir. Uğraşamam. Aa çöp varmış lan. Buraya belediye geliyor mu lan acaba? Çöp müp koymuşuz da belediyenin geleceğini sanmıyorum. Evimize doğru girelim. Hop. Yani küçük bir yer. Tahmin edebileceğiniz gibi. Buraya bir kapıyı kapat. Tamam mı? Şimdi bir de havanın böyle kötü olduğunu düşün. Hava şartları sert abi. Dışarıda var ya fırtına kopuyor. Biz evimizin içinde mis gibi dağda takılabiliyoruz. Şimdi tek oda olması iyi aslında. Daha fazla odaya ne gerek var? Oturur burada istediğin gibi eğlenirsin. Şöminen de yanıyor. Kasa da varmış. İçinde para var mı acaba? Hiç bakmadım ha. Bakayım bir kasanın içine. Boş. Lan burada ne para tutacaksın zaten. Garibime giden şey şu oldu. Şimdi ben buraya geliyorum abi. Böyle biraz medyadan uzaklaşayım, telefonu kapatayım falan. Bilgisayar var abi. Bilgisayarda çalışıyormuş bilgisayar. İyiymiş. Yani oturabiliyormuşuz. İyi, buradan istediğin gibi paralarını falan banka hesaplarını takip edebilirsin. Buzdolabı var. Tamam. Güzel. Ayakkabılar canti duruyor yerdeki. Geri hava şartlarımızı düzeltelim abi hemen. Şöyle hani daha doğrusu zamanı ilerlettim biraz. Televizyon var. Yani aslında televizyon ararsın ya. Hani kanal izlemek için değil de bir şeyler izleyebilirsin burada. Her şey var. Video. Aradığın her şey var. Tuvaletin biraz yapısı sıkıntılı. Onun dışında her şeyi tamam, burayı bitirdik abi. Burası güzel. Şimdi bisikletimizi atlayalım. Gel bakayım buraya bisiklet. Aslında şu buggy ile de gidilir ha.
Yok abi, ben bisikletle gideceğim. Boş ver buggy muggy. Şimdi diğer rotamız şurada bak. Burası bir tane böyle füze gibi bir şey var. Tam ne olduğunu anlayamadım. Bu askerler falan duruyor orada. Bir gidip bakalım bir neymiş ne değilmiş. Siz de bir isterseniz gözlemleyin. Ben şimdi hızlıca gidiyorum oraya. Ama şu ormanın içine girdiğim zaman var ya, çok keyifli hissediyorum ya. Hani normalde buralar boş ya. Tamam güzel ormandasın ama bu ağaçlar geldikten sonra dedim ki lan eksiklik var mı? Bu ormanın fazlalığını daha öncesinde görmediğim için vay selamünaleyküm. Eksikliğini hissetmedim, öyle söyleyeyim. Anlatabildim mi derdim bilmiyorum. Bunlar böyle olunca ormanın, ağaçlar, yeşillik farklı bir oyunmuş gibi hissettirdi açıkçası. Belki de GTA 5 dünyası buraları geldiğimiz, gezdiğimiz için daha normal gelmeye başladı. Anormal bir durum olduğu zaman seviyoruz. Oğlum burada araba görünce canım sıkıldı ya. Burada bisiklet yolu abi. Burada araba gezer mi? 90'la giden bisiklet. Baya trafik var lan. Dediğim yere geldik. Şurası baya bir garip. Asker masker duruyor. Şöyle içeri doğru giriyorum. Oğlum dağda da kurt, çakal, aslan, kaplan, puma her şey var. Bizim buraları dikkatli geçmemiz lazım. Bu evde kalırken de içeri giremezler. Öyle bir avantajımız var. Çadır kursaydık tak diye çadırın bezini yırtıverirdi. Neyse dur. Bak geldik şurada şimdi. İsterseniz bisikletle ineyim. Tepesi gözüküyor mu? Biraz şöyle biraz gelelim. Bak gördün mü ucunu? Oğlum bu ne? Uzay mekiğinin şeyi gibi lan. Çok iyi duruyor. Askerler falan filan var. Dürbünüm olmadığı için şöyle bunun dürbünüyle bakacağım. Bak askeri gördün mü? Burada bekliyorlar. Gizli bir araştırma üssü gibi bir şey sanırım burası. Bunker gibi bir şey var şurada. Şurada bir tane silahlı araç var ve askerleri görüyorsunuz. Ormanın içine saklanmışlar. Ne olduğunu merak ediyorum. Bunları şöyle askerleri indirsek acaba polis molis gelir mi? Ne diyorsunuz? Ben burayı incelemek istiyorum. Tamam, susturuculu dürbünümüzü aldık. Aha, kaç kişi var oğlum orada? Demin bir kişi görmüştüm sanki. Aa, şurada asker vardı sanki. Bir tane sıkayım bakayım. Susturucu vardı hani. Sıkıyorlar ya. Lan. Oğlum çok kişi varmış lan burada. Oğlum bu ne? Her yerden asker çıktı. Sık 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 sık. Lan ben bunları öldürmedim mi? Aa, ölüyoruz, ölüyoruz. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Bunlar çok dayanıklı. Allah. Çok büyük hata yaptığım farkındayım ama. Helikopter helikopter bence büyük hata yaptık abi. Ama siz kime bulaştığınızın farkında değilsiniz diyecektim. Farkındalarmış. Beni indiriyorlardı. Abi bunlara hiçbir şey olmuyor ya.
Tamam lan. Tamam lan. Kim nerede varsa hepsini indireceğim. Heh. Var mı lan gelen? Hadi. Hadi bakayım koçum. Ana ağaç yanıyor. Ana ağaç yanıyor lan. Oğlum çok iyiymiş lan. Abi canım falan doldurayım 2 dakika ya. Burada ölmek istemiyorum şu an. Heh, full tamam. Hadi gelin bakayım şimdi koçlar. Bana Juggernaut'ı aldırmayın oğlum. Bakayım aldıracak mısınız bana Juggernaut'ı? Yok. Juggernaut yüklü değilmiş. Tüh. Şöyle içeri doğru bakacağım. Of. Oğlum bu ne lan? Çok iyi duruyor ha. Şuraya sakın atlamayın abi. <laughs> Öyle hop diye atlarsanız valla kim bilir ne olur bilmiyorum. Riske atmayın kendinizi. Burada askeri üs falan var. Tam ne olduğunu çözemedim. Yani ormanlığın içinde güzel bir doğa eşliğinde bisiklet sürüşünüzü, yürüyüşünüzü, jogging falan her şeyi yapabilirsiniz ama işte görüyorsunuz askeriye rahat durmuyor. Her zaman bir değişik şeyler peşinde oluyorlar. Olay bu gençler. Modun genel yapısı bu şekilde. Aa, askerler ne görüyor? Allah Allah Allah. Oğlum bu ne? Aa, tepeye geçsem keşke. Nasıl geçiyoruz tepeye? Lan bu online'da geçiliyordu. Modsuz. Neyse abi ben buradan uzuyorum. Size az çok modu göstermeye çalıştım gençler. Zaten ağaçla ilgili olduğunu anladınız. Evimiz ve buradaki yer biraz ekstra ama onların da konması güzel olmuş. Hani sadece ağaç eklenip bırakılmamış. Böyle değişik şeyler hoşunuza gidebilir diye. Gezersiniz, takılırsınız. Aksiyon ararsanız da aksiyon da var burada. Şimdi kuruluma geçelim. Kurulumu güzel bir şekilde takip etmeniz lazım gençler. Ve buraya kadar izlediysen, buraya kadar izlediğini belirten bir şey yazarsan beni çok memnun edersin. Şimdi oyunu kapatıyorum ve kuruluma geçiyoruz. Şimdi sevgili dostlar, açıklamada vereceğim linkten bu dosyaları indireceksiniz. Şimdi iki tane neden ayrı ayrı yaptım. Orman modu ikonu dosyası. Şimdi bunu içinde script falan da var. Bunu kurduğunuz zaman sadece oraya ikonlar geliyor. Haritada görmenizi kolaylaştırıyor. Hani kurmak zorunda değilsiniz bunu. Gidip kendiniz de bulabilirsiniz evi ve demin gittiğimiz yeri. Bu sadece yerlerini belirtiyor. Kurmak isterseniz bunu ayrı link olarak vereceğim. Açıklamada asıl indireceğiniz link sizin bu. Chilliad Ormanı dosyası. Bunu açıyorum. Zaten boyutu düşük. Açtığımız zaman içinde iki tane dosya var. Bunları şöyle masa üstüne çıkartıyorum. Tamam, buraya çıkarttık. Hemen Open 4'ümü açıyorum. Open 4'ten yapıyoruz kurulumları. Windows seçtim. Bu arada Open 4'ü kuramadıysanız, sıkıntı çektiyseniz rehber var. Video linkini koyarım. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu modu yüklediğiniz zaman Story moda tıkladığınızda oyundan atıyorsa eğer add-on limitini kaldırmanız gerekiyordur. Bunun da çözüm rehberi yine açıklamada mevcut olacak. Hemen beni takip edin. Tools kısmına giriyorum. Asset Manager'a tıklıyorum. Buradaki 3 tane şeyin yeşil olarak yüklü olduğundan emin olduktan sonra değilse şöyle tekrar yükleyeceksiniz. Close dedim. Tools kısmına girip Package Installer'ı tıklıyorum. Masa üstüne çıkarttığımız Chilliad Ormanı OIV dosyasını aç diyorum. Simgesi beyaz olabilir, kafaya takmayın. Aç dedim. Install diyorum. Mods folder'ı seçiyorum. Install dedim. Ve yükleme işlemi başladı. Mods folder'ı seçmeyi asla unutmayın. Yükleme başarılı olunca installation succeeded diye yeşil bir yazı gelecek. Zaten çok küçük bir dosya. Gördüğünüz gibi. Close diyerek kapattım. Şimdi geldik senaryo yüklemelerine. Senaryoda da sanırım petler, metler, sağda solda kamp kuran gençler falan filan var. Ben hepsini bulamadım çünkü çok geniş bir alana yayılmış. Bayağı araştırdım ama denk gelmedi. Siz eğer kurarsanız gezdiğinizde muhtemelen denk gelirsiniz. Beni şimdi dikkatlice takip ediyorsunuz. Buradan Open 4 açıkken x64A dosyasını buluyoruz. Ana sayfadayız gördüğünüz gibi bakın. x64A.
Buna tıkladım. Levels, GTA 5, senaryo. Girdim. Yolumuz bu şekilde. Buradayken edit modu açıyorum ya da F6 tuşuna basıyorum. İkisi de aynı şey. Evet dedim. Soldakine tıklıyorum. Artık Mods'la çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi buraya senaryoları atacağız. Edit modumuz zaten açık. Senaryo dosyasını şöyle çektim, açtım. Şu Almosi bilmem ne vırt zırt var ya, kaç tane? 5 tane dosya var. Hepsini şöyle hop buraya salladım. Aslında çok fazla özelliği var modun. Biraz gezip bakmanız lazım. Ben bayağı baktım ama hepsine denk gelemedim. Şimdi attığınızdan emin olmak için şunlardan bir tanesini araştırın. Mesela Almo C diyor. Şuraya bir yazın abi, atılmış mı? Tamam, atılmış. Gördüğünüz gibi buraya atıldığı için sıkıntı yok ve kapatıyoruz. Yükleme bu kadar. İkonları da isterseniz bunu açıyorsunuz. İkon dosyasını ayrı vereceğim. Bunu da açtım. İçindeki tüm dosyalar oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Bu kadar abi. İkonları silmek isterseniz de scripts'in içinden şunu siliyorsunuz. Bu kadar. Yani bu bütün dosyalara bakın, bunu atmıyorsunuz. Bunu açtığınız zaman şunu atıyorsunuz. Şu 9 tane dosyayı direkt oyunun kurulu olduğu yer, exe'nin, RPF dosyalarının olduğu yer var ya. Aha da burası işte. Yine göstereyim ben dedim. Bu exe'nin falan olduğu yere bunu şöyle çekip atıyorsunuz. Bitti. Bu kadar abi. Zaten addon olduğu için bir şey yapmaya da gerek kalmıyor ekstradan. Ormanın tadını çıkarabilirsin. Geldik silme işlemine. Şimdi dedin ki abi ben bunu kurdum. Silmek istiyorum. Bilgisayarımı kastırdı falan filan. Oyunumun kurulu olduğu yere hemen geldim. Buradan mods dosyasını buluyorum. Update x64 DLC Packs'ten Forest dosyasını tak siliyorum. Oyunda değilken tabii ki. Ve artık oyuna girdiğinde tamamen silinmiş olacak. Olay böyle. Sevgili dostum, umarım modu ve videoyu beğenmişsindir. Elimden geldiğince kolay bir şekilde sana hazırlamaya çalıştım. Sormak istediğin, söylemek istediğin bir şey olursa her zaman yorumlara beklerim. Kendine çok ama çok iyi bak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.